Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erol Bey. Yani merak ettiğim, en çok merak ettiğim projelerin birinin içindeyim. Hem de showroom'da olmak ve sizinle bu röportajı yapıyor olmak çok heyecan verici. Çünkü müşterilere inandığım bir projeydi. Sunarken de çok kendimi vererek sundum ama şu anda bu projeyi gördükten ve yaşadıktan sonra çok daha tavsiye ediyorum yatırımcı müşterilerime, öyle diyeyim size.
Şimdi bize bir ilk izlenimlerinizi anlatın. Mahalleyi nasıl buldunuz? Sokağı nasıl buldunuz? Bir dışarıdan başlayalım, içeriye doğru girelim.
Evet, bunu daha çok bu bilgileri sizden alıyordum telefonda ve görsellerle ama maalesef görseller her şeyi ifade etmiyor. Gelip görmek ve hatta içinde bulunup yaşamak lazım. Şu anda burası Rentis bölgesi ve öyle bir lokasyonda ki Rentis bölgesinin bir kısmı ticari olarak yapılanmış durumda, bir kısmında da konutlar var. Şu anki proje tam konutla ticarinin başladığı noktada. Dolayısıyla bu bölge tamamen konut alanına çevrilecek, öyle görünüyor. Ve ya hemen yanımızda birçok konut var ve yaşam alanı, dolayısıyla bir hayatta, ailelerin hayatında neler lazımsa burada sunulmuş. Yani çocuklar için okul var hemen dibimizde. Aynı zamanda park var. Son derece güvenli, sessiz, sakin bir lokasyonda ve bina kalitesini çok beğendim. Üstelik binanın projesi de son derece güzel ve bir yaşam için yeterli. Bir çizimlerle aynı, evet, şaşırmadım.
Çizimlerle birebir çıktı mı? <laughs> O çok önemli. Evet.
Yani gördüklerimin aynısını görüyorum. Hatta kaliteyi daha yakından görebiliyorum. Bunun için de gerçekten memnunum. Yanlış bir şeyi sunmamışız müşterilerimize. Dolayısıyla başından beri siz ilgileniyordunuz bu projeyle. Siz ne diyeceksiniz? Ne dersiniz?
Şimdi bu projenin başlangıcında ben vardım. Tasarlaması, danışmanlığından uçtan uca her zaman müteahhitimizle beraber yola çıktık. Hatta geçen Mayıs ayında da İstanbul Gayrimenkul Fuarı'nda da bu projenin ilk lansmanını da biz yaptık.
Evet, evet, evet,
Şimdi o Yunanistan'da şöyle bir sorun var. Gördüğünüz resimle aldığınız ürün arasında çok uçurum kadar fark oluyor. Genelde eski Golden Vizeciler hep bundan biraz şikayet ediyorlardı. Ya işte bize şöyle bir resim gösterdiler ama aldığımız ürün alakasız. Şimdi burada Güler Hanım da söyledi.
evet,
Biz daha önce hep 3D'lerden çalışıyorduk. Nedir? Resimleri gösteriyorduk, iç resimleri gösteriyorduk, dış mekan resimleri gösteriyorduk. Şu an hepsi birebir aynısı. Renk tonlarına kadar, mobilyaların dizaynına kadar, rengine kadar hepsi birebir tasarlandı bu projede.
evet.
O çok önemli, bu bir. İkincisi, demin şimdi biz dışarıdan da başladık, gördük.
Genelde şöyle bir sıkıntıyla biz karşılaşıyoruz müşterilerde. Herkes soruyor lokasyon, lokasyon. Ya insanlar gelemeden alım yapacaklar, tabii lokasyonu görmek istiyorlar ya da gelmeden evvel derslerine çalışmak istiyorlar.
Doğru.
Şimdi buraya Google'dan baktığınızda orta segment bir yer ama bir pire değil. Şimdi biliyorsunuz, beni tanıyanlar bilir, ben anti pireciyim. <laughs> Burası bir pire değil. Burası bir yaşam alanı ama Google'dan baktığınız zaman evet biraz sanayi, eski sanayi gözüküyor arka taraflarda. Şimdi geçen hafta Forbes Yunanistan'da açıklandı. Bu bölgeye 550 metre değil 500 metre arkasına tam 150 milyon euroluk bir yatırım yapılacak. Ve bu yapılacak da değil, planlanmış bir şey. 2027 sonu teslim edilecek. Ne var bunun içerisinde? Alışveriş merkezleri, 20-30 tane restoran, sergi alanları, günde 20 bin insan sizin kapınızın önünden geçecek. Bu ne anlama geliyor? Yani değerinde bir nokta alıyorsunuz. Bugünkü kirayla 2 sene sonra alacağınız kira getirisi arasında uçurum olacak. Buradan alanlar her zaman kazanacak. Bir de genel bir sıkıntımız var değil mi Güler Hanım?
Evet.
Değerinde yer almak.
Evet, o en büyük problem. İnsanlar haklı olarak biz bu parayı veriyoruz ama sadece Golden Visa için vermek istemiyoruz.
Evet.
Yani karşılığında işte 100 bin dolara daha fazla para ödüyoruz diye, ya da 100 bin euro gibi endişeleri var. Ama burayı gördükten sonra ve buranın gelecekteki değer artışını bu kadar net izledikten sonra gerçekten çok doğru bir yatırım noktası olduğunu ben de gördüm, şu anda tamamen inanmış durumdayım.
Evet. Şimdi tabii ki de bizler yatırımcı olarak bölgeye daha hakimiz. Nerede ne bitecek, neresi nereye koşacak bunları biliyoruz. Şimdi mesela deniz kısmında Ellinikon projesi yapıldı. Yaklaşık 5 milyar dolarlık bir proje. Şehrin çehresini değiştirecek. Ama oradaki yatırım etrafındaki metrekare fiyatları zaten yükseldi. Hani bir yatırımcı için bir cazibiyeti yok baktığın zaman.
Doydu yani şu anki noktada.
Yani oralar doydu. Ha orada da biz Golden Visa projeleri sattık ama yüksek rakamlarda sattık. Yine değerinde yerler sattık ama çok daha 250'nin üzerinde rakamlarda sattık. Şimdi ikinci büyük yatırım gelecek olan bölge bu bölge. İlk faz açıklandı. 150 milyon euro ve bunun akabini gelecek 500 milyon euroya kadar gelecek ve devamında diğer birkaç büyük daha yatırımcılar var. Tabii biz bunları kulaktan duyuyoruz. Yazılı resmi bir şey yok. Bu bölgeyi komple revize edecekler. Bu ne demek? Bugün aldığınız yer otomatikman zaten değerleniyor ve gitgide de yıllar içerisinde değerlenecek bir başarı projesinin parçası oluyorsunuz burada.
Evet, dolayısıyla bu bölgeye yatırım yapılacak en başta gelen bölgelerden bir tanesi.
Evet.
Onun için buradan bir daire alarak yatırımını yapan müşterilerimiz son derece doğru bir tercih yaptılar ve sanırım birkaç tane dairemiz kaldı. Onunla da ilgilenen müşterilerimiz varsa bize bir an önce ulaşmalarını bekliyoruz.
Evet. Ve şimdi gelelim iç dizayna.
İçerinin dizaynı burası yine birinci sınıf işçilikle yapıldı. Şimdi Yunanistan'da bu tarz işçilik, şimdi siz projeden gördüğünüz zaman gerçeğe yanaştığınızda duvarların bile çoğu projede alçıpanlarla bölündüğünü, 5 santim 10 santim aralıklarla bölündüğünü, hatta duvara vursanız yan komşuya <laughs> delik açarsınız. O derece kalitede inşaatlar yapıldığını kimse bilmiyor. Herkes diyor ki o çok güzel, iyi müteahhitten alıyoruz, şöyle müteahhitten alıyoruz, 40 senelik müteahhit falan filan, ama teslim aşamasına geldiğinde bir bakılıyor, aa biz böyle hayal etmedik. Ama burada bitmiş, hazır, elle tutulan, dokunabiliyorsunuz, masaya dokunabiliyorsunuz, duvarlara görebiliyorsunuz. Bu duvarlar her şey birebir işçilik. Artı her şeyden önemlisi Yunanistan'da şöyle bir sıkıntı var. Dönüşüm projeleri hep eski binalarda yapılıyor.
Evet.
1960, 1970, bilemediniz 1980. Böyle eski evler ki ben çoğuna girdim. Yani bakmak için girdim. Duvara dokunuyorsunuz, böyle un oluyor, dökülüyor.
Evet.
Şimdi burası 2005 yapımı bir bina ve kalıp betonla yapılmış bir bina.
Genç bir bina.
Genç, diri.
Genç bir bina.
Burası hani kalıp betonla dediğim normal, burası depo olarak daha öncesinde tasarlanmıştı. Depo ne demek? Normal bir evde 1 metrekareye 1 ton ağırlık basıyorsa burada 3 ton ağırlık koyabiliyorsunuz anlamına geliyor ve yeni.
Evet.
Her şeyden önemlisi bu.
Statiği ve beton kalitesi depoya göre düzenlenmiş. Dolayısıyla da güvenle şu anda konuta çevrildikten sonra içinde yaşayabileceğimiz mekanlar oluşmuş.
Evet, manzaramız nasıl?
Değil mi? Manzara da çok güzel. İleriden Akropol'ü görmek de keyifli. Üstelik bu odanın kullanımı da çok elverişli. Yani iki kişilik bir aile için ya da yalnız, evet, oldukça geniş, ferah, üstünüze gelmiyor.
Burası 58 metrekare.
Yani eski stüdyolar ya da 1+1'ler küçücük yerlere yapılabiliyor ama burada bu ferahlık var.
Evet.
Enerjisi çok güzel. Hemen dışarıda sizi bir balkon karşılıyor. Keyifli, çok keyifli. Az öz eşyayla donatılmış. Burada yerinizi alın derim ben size.
Hem yatırımlık hem yaşamalık.
Hem yatırım hem yaşamalık. Evet, doğru.
Sessiz, sakin, güzel bir yer.
Evet, güzel bir yer. Kaçırmayın.
Evet. İletişim bilgilerimiz aşağıda. Bize ulaşıp detayları öğrenmek istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz.
Evet.
Hepinize bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bye.